Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video olsun diye video 3 ile karşınızdayım.
Brownie. I can like and hang on brownie.
Ne çıktı?
Huh. Yes, no, fix it. <laughs> Dur, Sprout al, Sprout.
Nasıl oldu?
Hayır, bir dene yani. Durduralım.
Evet arkadaşlar, denedim. Video olsun diye video 3'e hoş geldiniz.
Söyledin daha önce.
Evet.
Brown. Brown. Ama bu tek maç oluyor değil mi? Video olsun diye videolar.
Hayır.
Evet.
Bu Zuba da öyle.
Ha doğru ya. Zuba maçları uzundu. Arkadaşlar şu anda saçmalamak hiç yok, boş ver.
Aa, nasıl aldı?
Poco dos loco.
Aa, daha kapo var.
Ahu. Dekapo. Dekapo değil. Ha şu iki yükü al.
Hı, alamam.
Alırsın sen. Sen ateş edersen alırsın.
Tamam, hemen gideyim. Ama ölürsem senden sorarım.
Tamam. Al, öldün mü? Hayır. Çünkü benden de sormayacaksın. Oraya at. Alma. Taret onun bekçisi olsaydı. Ama güçsüz bir bekçi. Flower power.
O Sprout'un en iyi arkadaşı Rosa'dır.
Rosa.
Şurada mı? Ha, burada.
Oh no.
Tamamdır. Gidelim ve köşeye sıkıştıralım.
Oh. <laughs> Nature. Oh. Oh no.
Şimdi Waiting for
Şimdi enerji içeceğinin başına bekçi olarak dikebilirsin. Artık çok güçlü.
alamazlar aynen. Tikin menzili bu kadar.
Hele de adam. Oh.
Aa!
Ha ha ha.
Bu kadar. Dalga geçersen kötü olur ha. Şimdi bir tur daha gidelim Jessie'yle.
Sonra da bugünlük bu kadar diyeceğiz.
Hayır. 5 dakika 6 dakika oluyor. O zaman çok az zamanımız kalmıştı. O yüzden de o 3 dakika.
Hayır, video olsun diye videolar 3 dakika olur. Çünkü boş video onlar.
Aynen.
İşte o yüzden kısa olacak. Yani bu maç bitince evet.
Hayır. Öyle 5 dakika 6.
O zaman saçmalamaya başlayabilirim. Evet, süresi doldu zaten.
Evet. Şimdi bu maç bitsin. 3 dakika oldu gerçekten.
Video olsun diye video adına.
Evet. Ha, B. Birinci seviyesi çok kötü.
Hayır, çok iyi.
Keşke duvardan da sekseydi. Sprout gibi.
Oo, ölüyorsun. Adam ölüyor. Hop hoppa adam ölüyor. Hop hoppa adam ölüyor.
Hadi taret.
Aa, bence videoyu durdur arkadaşlar, sıkılmıştır.
Aa, taret aldı valla. Sağ ol.
Oha aynen. Pro Perit bir aldı.
Tamam.
Bekle bakalım. Arkadaşlar siz burayı geçebilirsiniz. Video bu kadar taret. Ölünce kapatacağız videoyu.
Hayır.
Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sandviç yiyeceğiz. Bay bay.